Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte HEDEF 4 oynuyoruz. Bugün kazananın kim olduğunu çok çok bilmek istiyorum yani. Bakalım kim kazanacak ve HEDEF 4 4'ü ilk tamam bitirene kazanıyor. İki tur sadece ya da bir tur oynayacağız. Bakalım kim kazanacak ve taş kağıt makas yapacağız şimdi de. Kim mavi alacak? Ay, kim kırmızı alacak, kim de beyaz alacak. Hadi.
Ama burada niye mavi var?
Bir şey olmaz, hadi. Taş, kağıt, makas. O kazandı. Şimdi hangi renk? Kırmızı. Tamam. Şimdi de kim başlamasına şimdi başlıyor. Yine taş, kağıt, makas yapacağız. Taş, kağıt, makas. Ben başlıyorum. O kazandı, ben başlıyorum. Nasıl şimdi? İlk turu ben kazandım arkadaşlar. Dört hedefi tamamladım.
Ezim niye az önce şuradan 5 dedim?
Şimdi arkadaşlar 4. Şimdi de 1-0 demek. Şimdi yine oyunu başlayacağız. Beyazlar, Beyazlar, beyaz tarafı ve de kırmızı tarafı.
Senin için mi yaptım ben?
Arkadaşlar şimdi 1-0 oldu ve ben birim ve o kardeşim 0. Şimdi ben ilk başladığım için şimdi onun sırası, o başlayacak. Hadi bakalım başla.
Hadi.
Bir yerden kazanmış gibi görünüyor. Hadi. Onu. Ha yok. <laughs> Kazanacağını biliyorum.
Ha.
Gördüm. Tuğra gördüm. Happy happy happy. Happy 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 happy.
Ne?
<laughs> Az da kazanacak mı?
Ha yok.
Happy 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 happy.
Buraya yapmak istemiyordum. Buraya yapmak istemiyorum.
<laughs>
Buraya yaptım. Biraz oyun biraz hızlı gitmesi için biraz devam edeceğiz. Dur.
Ya, gördüm ya.
Böyle gidecek. Vur.
Olsun diye böyle.
Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Benim sıram.
Haydi kazandım.
Aa, ben buraya vuracağım zannettim. Arkadaşlar 1-1 oluyor. Arkadaşlar şimdi devam edeceğiz. Bu son turumuz ve 1-1 olduk maalesef. Beni yenecek. Bu son turumuz arkadaşlar. Kim kazanırsa bakalım. İddia da koyacağız hatta. Diğer videoda ceza ne olsun siz yorumlara yazarsınız artık. Ve bakalım kazanan kim olacak ve o cezayı kime yedireceğiz. Şimdi ben başlıyorum.
Tamam, bari.
Kazandım, dur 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 dur. Kazandım. Kazandım. Ha, öyle de oluyor da arkadaşlar. İlk ben kazandım ve oyunun turu 2-1. Yorumlara illaki yazmayı unutmayın. Commentlere <laughs> yorumlara yazın ceza, ona ne ceza vereyim diğer videoda ve yorumlar lütfen çabuk olsun, arasındaki en iyi cezayı çekeceğim ve diğer videoda o cezayı ona kardeşime yedireceğim.
Bekleyin, bir şey yapacağım. Stoplayın lütfen. Arkadaşlar, zor ceza olmasın, kolay olsun.
Arkadaşlar ben duydum maalesef ki ama iyi cezalar bekliyorum. Diğer videoda hemen gelecek, yarın ya da diğer gün, ama yorumları hemen bekliyorum onun için. Evet ve artık videomuzun sonuna geldik. Bitmek üzere. Herkese şuradan abone olup şuradan da like atmayı unutmayın ve görüşürüz.